Bu şekilde animasyonunu nasıl açabilirim ve animasyonlu şekilde nasıl kapatabilirim? Herkese merhaba. MacBook'ta asla bilmediğiniz bir özellikten bahsedeceğim. Yeni bir klasör oluşturuyorum. Sağ tıklıyorum ve bu klasörü bu şekilde animasyonunu açabilirim. Nasıl açabilirim ve animasyonlu şekilde nasıl kapatabilirim? Bunu göstereceğim size. Normal şekilde açıp bu şekilde açılıyor, bu şekilde kapanıyor. Ama ben tekrar gösteriyorum. Bu şekilde animasyonlu yavaş şekilde ve bu şekilde animasyonlu yavaş şekilde nasıl kapatabiliriz? Bunu göstereceğim. Hemen videoma geçiyorum. Bunu nasıl yapabiliriz? Göstereceğim. Öncelikle sağ tıklıyorum, aç diyorum. Bu şekilde açılıyor ya. Şimdi Shift tuşuna basılı şekilde yapmamız gerekiyor bunu. Animasyonlu şekilde açıp kapattığımızda bu dosya olabilir, herhangi bir farklı bir şey de olabilir, P N G dosyası da olabilir, P D F de olabilir. Shift tuşu nedir? Şu tuştur. Bu Shift tuşuna basılı tutalım. Daha sonra aç diyorum. Gördüğünüz gibi animasyonunu açıyor. Shift'i kapatıyorum. Kapatıyorum, normal kapanıyor. Yine açıyorum. Bu sefer Shift'e basılı tutuyorum. Kapatıyorum. Animasyonunu kapatıyor. Yine aynı şekilde Shift'e basıyorum. Normal açıyor. Shift'ten çekiyorum. Normal açıyorum. Bu da hızlı şekilde açıyor. Evet, MacBook'ta asla bilmediğiniz özellikler serimizin dördüncü videosunu gösterdim. bir iki üç buradan inceleyebilirsiniz. MacBook'ta bilmediğiniz özellikler hakkında kanalımda bu şekilde bir, e, içerikler oluşturuyorum. Yine diğer videolarımdan da faydalanabilirsiniz Mac sahibiyseniz. Videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Diğer videolarda görüşmek üzere.